Şu güzelim surata bak, şu gülüşe dudağa bak, bak tutsam tuzağına. Uzak kal uzama, ey çekin değil o taraf delirme. Çekilir fotoğraf benimle. İstersen gelirsin hocama, çekinme öderim fatura gelince. Şu endama duruşa bak, heyecandan konuşamam. Atlatsam olur ama zor katlanmak sonucunda. Onlar tilki gibi kurnaz, fil gibi unutmaz. Dişi aslan gibi kumpas, haklıysa susmaz. Bakarım güzele ben, iki saat düzelemem. Karışık düşünceler, kimseye gücenemem de. Yaklaşır süper bir manita, dünyanın bin türlü hali var. Tanışmak imkansız galiba, bir taraf Hollywood bir taraf Taliban. Acımaz bakış atar, ey olurum panik atak. Ey egelen hani kafan, moruk kendisi harika lan. Hatta bulamam haritada.
Ee, bu arada bir timing hatası yaptık sanırım. Ben Cansu'nun arkasından konuşurken müziği açtım diye düşünüyordum ama sanırım müziği açmadan Cansu'nun arkasından konuştum. Kendisinden de buradan özür diliyorum. Kendisine cevap hakkı doğdu. Kötü bir cevap verirse banlayabilirim. Bilgisi olsun kendisinin. Ama e, yine de renk kattı programımıza. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir telefon e, bağlantısı da yapacağız. Umarım bu da e, bir önceki konuğumuz gibi ukala kendini ve her şeyi bilen biri değildir. Bakalım kimle konuşacağız. Bak Berk Uğurlu takip etmiş. Şunu yapmış. Evet. Bakalım. Ee, evet. Berk Uğurlu'dan dolayı Cansu arkadaşımız Twitter'da yaptığı R T'yi geri almak zorunda kaldı. Al bakalım. Al. R T'yi geri al.
Herkes der hani lan hani bana boss. Artık daha sakin adam, tüm kirliler makinada. En güzel kızlar patron dinler. Sen ne dersen de onlar bitmez. Boş yere sevmezler, değmeyene vermezler. En güzel kızlar patron dinler. En güzel kızlar patron dinler. Sen ne dersen de onlar bitmez. Boş yere sevmezler, değmeyene vermezler. En güzel kızlar patron dinler. Yeah, yeah. Şu ruja şu kokuya bak.
Evet.
Alo.
Alo, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler Ali Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, çok heyecanlıyım. Yani hiç beklemiyordum. Telefon numaramı bıraktım. Geri dönüş yaptınız. Teşekkür ederim.
Evet evet. Ee, telefon numaranızı ısrarla bırakmışsınız. Dün de katılmıştınız. Böyle sürekli katılmayı düşünüyorsunuz galiba yayına.
Tabii tabii, ben devamlı takipçinizim zaten. Ee, gurur duyuyorum yani beni aramanıza.
Anladım. Ee, gelin siz sunun o zaman.
<laughs> Ya, kolayca bir şifre verirseniz hani evden tutunmayı düşünürüm.
Yani yani e, sizin yüzünüzden dün de linç yedim size e, tişörtü hediye edemediğim için. Dışarıda bayağı tepki gördüm. Gayet başarılı olduğunuzu savundular sizin. Özellikle Ukrayna'nın bitki örtüsüne verdiğiniz Natasha yan- yanıtı gerçekten bütün e, literatürleri domine etti.
<laughs> Sağ olsunlar ya. Bir kitle kazandıysam
Ba- e, chatte bir arkadaşımız bu ne kardeşim Ali kombine mi aldı demiş. Yorum, sana cevap hakkı doğdu, bir yorum yap o zaman.
ya ben onları e, şu an cevaplamak istemiyorum. Yani e, o arkadaşla benim şeyim seviyem bir değil.
Evet, sen iki kere katıldın, o bir kere katıldı. Doğru söylüyorsun bu konuda.
Tabii tabii. Yani insanlar e, burada beni seviyorlar. Tekrar bağlanmamı istemişler. O yüzden e, o arkadaşa cevap vermek istemiyorum.
Öğlen e, hashtag oldun neredeyse. Ali yayına katılsın diye.
Sağ olsunlar. Yani sevenlerimiz var. Sağ olsunlar.
Evet. E,
İnşallah buradan da e, Survivor'a gitmeyi düşünüyorum.
Ozan Acun Bey'e de buradan e, eğer yayınımızı dinliyorsa mesajı vermiş olalım.
Tabii.
E, sizi sizi aramamın sebebi de e, bir konuyla ilgili bahsedecektim ben.
Acun Bey'i seviyorum.
E, biliyorsunuz dünkü yayınımızda böyle komik önceden yaşanmış haber başlıklarını okumuştum. E, bu sefer de ülkemizde yapılan ünlülerin yaptığı en ünlü gafları, e, gaflardan bahsetmek istiyordum.
Evet.
E, bunun için de sizi de yayına aldım. Sizin de yorumlarınızı duymak istiyorum bu konularda.
Aa tabii ne mutlu bana.
E, o zaman başlayalım bakalım e, ünlü isimlerimiz nasıl gaflar yapmış. E, öncelikle Burcu Esmersoy'dan başlayacağız. Kendisi de gerçekten değerli bir e, sunucu. Manken artı zengin koca parası yiyen biri. Kendisi demiş ki e, erkekler top görünce hemen dokunmaya ve vurmaya çalışıyor. Topu kıskanıyorum demiş.
<laughs> Çok iddialı bir e, cümle kurmuş.
Hı hı. Yani topu kıskanması sizce normal mi?
Yani bence topla kendini kıyaslaması e, çok normal değil. Bence kendisi toptan daha güzel.
Yani kendisi toptan daha işlevsel diye ben de öyle düşünüyorum.
Ama ortak noktaları da var şimdi yani topla ikisini yan yana koyduğumuzda yani yirmi iki kişi de topun arkasından koşturuyor. Bence yirmi iki tane erkek de Burcu Esmersoy'un arkasından koşturur.
Gerçekten mükemmel bir yorum oldu Ali Bey. Yani hemen hemen ortak noktaları var. Kıskanmasına gerek yok diyorsunuz.
Yok bence.
Pekala. Ee, diğer gafımıza geçiyoruz. Seda Sayan'dan geliyor. Ee, bununla ilgili çok çirkin yorumlar yapma.
Evet.
Ee, bizi vurdurtabilir çünkü. Ee, kendisi demiş ki
Ben e, az önce bayağı iddialı konuştum yalnız. <laughs> Bunu imar edebiliyor muyum?
sen bu Burcu Esmersoy'u karşına aldı. Kendisine cevap hakkı doğdu. Ee, kendisi
Gaza gelmiş olabilirim.
yani bilmiyorum. Seda Sayan demiş ki bugün çok e, önemli bir konuğumuz var. Ama daha önce daha önemsiz biri gelecek. Safiye Soyman demiş programında. Yani e, sizce yakın arkadaş oldukları... Bu arada Safiye Soyman'la Seda Sayan yakın arkadaş mı?
Yani Safiye Soyman kim e, tanımıyorum. Kendisini buradan kafes dövüşüne davet ediyorum.
O zaman buradan Safiye Soyman'a da e, söz hakkı doğdu. Kendisi yine katılırsa cevap verebilir.
Kendimi tutamıyorum ben. <laughs>
Sürekli birilerini kafes dövüşüne davet ediyorsunuz. E, bu karantinadan dolayı içinize biriken bir öfke birikimi midir?
Yani bilmiyorum, şu an e, herkesi sallamak istiyorum. Belki meşhur olurum falan diye ama.
Anladım. Yani herkese sallıyorsunuz. E, bu şekilde ünlü olunmuyor. Genelde bu şekilde ölünüyor. Bilginiz olsun. E, diğer gafımıza geçiyoruz. Emrah. Küçük Emrah lakaplı. Şimdi botokslu Emrah diye bahsedilen. Emrah Bey ne demiş? Mozart dinlemiyorum ama Türkiye'ye gelirse e, konserine mutlaka giderim demiş.
Yani şimdi Emrah, sen kimsin abi? Ya Mozart e, yaşıyor mu bir kere? Ben Mozart öldü diye biliyorum.
Ölmüştü büyük ihtimalle yani e, Rönesans döneminde yaşadığı için. Ama
Bu kadar uzun süre yaşayamayacağına göre. Abi nasıl gelsin yani?
işte gaf bu zaten. Hani konu da gaf ya.
Yani doğru.
Böyle bir gaf yapmış. Büyük ihtimalle tanımıyor kendisini. E, ama Tür- Türkiye'ye gelirse konserine gide- giderim demiş Mozart'ın.
Evet. Yani gelirse ben de giderim.
<laughs> Evet yani e, buradan Mozart'a da söz hakkı doğdu ama Mozart sağırdı galiba değil mi? Hani duymaz bizi. Evet.
Eski kulak kesiklerden değil mi?
Yok o Van Gogh.
O anladın mı?
Van Gogh'tu o. E, diğer gafımıza geçiyoruz. Ceylan. E, Küçük Ceylan diye de bilinen. Şu an e, pek ünlü olmayan bir bilir tanırsın değil mi? Ceylan'ı tanıyorsundur ya.
Tabii tabii.
Heh. E, benim kitleyicim türkü söyle- söylememi istiyor diye bir yorum yapmış.
Ee, tam anlayamadım.
Benim kitleyicim yani Ceylan diyor ki beni dinleyen insanlar benim türkü söylememi istiyor diyor.
Yani senden ne bekleyebiliriz ki Ceylan? <laughs> Adım Ceylan bir kere yani.
Yani e, kitlesi de büyük ihtimalle Urfa tarafı. E, onlar da trap dinleyemeyeceğine göre türkü söylemesini istemeleri gayet normal geldi bana da. Bu konuda sana katılıyorum.
Bence de gayet normal.
Peki sence Ceylan türkü mü söylemeli yoksa albüm artık yapmamalı mı?
Bence e, Ceylan artık bırakmalı ya her şeyi. Yani dinleyen var mı hala Ceylan e, kitlesi kim?
Yaşıyorlar mı? E,
Bence bırakmalı artık.
tamamdır. Ceylan'a söz hakkı doğdu buradan. Can, Ceylan eğer yayına katılırsa. Evet, bir diğer gafım, ga- diğer gafımıza geçiyoruz ama bu biraz riskli.
Ceylan müziği bırak.
Ee, o yüzden çok kötü yorum yapmayalım. Kendisi vefat etmiş bir ünlümüz. Vatan Şaşmaz demiş ki ben aşkı iki kişinin yaşamasından yanayım.
Allah'la vatan şaşmaz herhalde.
Yani şey aslında biraz trajikomik. Yani çok şey olur mu ya? Hani aslında e, yorum yapıyorum sadece ben. Vatan Şaşmaz ben aşkı iki kişinin yaşamasından yanayım demiş ama e, aşktaki üçüncü kişi tarafından öldürüldü mesela. Çok e, trajikomik aslında. Komik değil aslında, trajik bir olay.
Aa, evet.
Haklıymış yani.
Evet. Vatan abimizi severiz.
Vefat etti kendisi. Buradan
Allah rahmet eylesin.
evet. Ee, evet gaf listesi olunca tabii ki gaf listesi olunca e, listeye tabii ki Nihat Doğan olacaktı.
İnşallah.
Nihat Doğan'la belki Survivor'da yarışırsın. Ne düşünüyorsun? Geçin mi bunu? Belki arkadaş olursunuz, aynı adaya düşersiniz.
Ben Nihat Doğan'ı severim yani.
Nihat Doğan demiş ki e, Atatürk ne demiş? Yurtta sulh, barışta sulh. Sizce Atatürk'ün böyle bir sözü var mıdır?
E, bu eski bir söz diye biliyorum ben. E, Atatürk, Atatürk'ün böyle bir sözü var tabii.
Ama yurtta sulh, barışta sulh değil o. Ama Nihat Doğan bunu öyle sanıyor.
Ha. Aa, ben doğru tabii. Yurtta sulh.
Sen de galiba <laughs> Nihat Doğan'la aynı fikirdeydin.
Ya, Nihat Doğan'ı severim. Ben düşüncelerini de severim. O yüzden ortak noktalarımız vardır.
Evet.
Bence haklı burada.
Pekala. Ee, diğer bir ünlümüz
Bu gaf değil. Bunu yanlış yazmışsınız.
ya Atatürk büyük ihtimalle yanlış söylemiş. Nihat Doğan düzeltmiş.
Tabii tabii.
Deniz Akkaya'ya geçiyoruz. Bu biraz aslında e, garip bir yorum. Tabii her uca çekebiliriz bunu. Ben çok arkadaşımın içine gir, içime girmesine izin verdim. Ve ben öyle her arkadaşımı içime alan biri değilim. Anladınız mı?
Deniz Hanım.
Mesela siz her arkadaşınızın içine gir, içinize girmesine izin verir misiniz?
Ben izin vermem bir kere. Yani her iki.
Neden peki?
<laughs> Şimdi Deniz Hanım burada neyi kastetmiş?
Şimdi diyor ki Deniz Hanım burada e, ben çok arkadaşımın için içime girmesini iz- izin verdim diyor. Hani birçok arkadaşımın benim içime girmesine izin verdim. Ve ben diyor öyle her arkadaşımı da içine alan biri değilim diyor.
Doğru.
<laughs>
Bak, bu da gaf değil.
Anladım. Yani,
Bu da gaf sayılmaz.
yani ben mesela her arkadaşımı içime almam.
İçin, için almazsın tabii. Hepsine hak verdim ben. Gafların hepsi doğru.
Anladım.
Yerinde kullanılmış. Bitmiyor da ya. Gafın da bitmiyor yani. <laughs>
Of. Teşekkür ederim Ali Bey.
Hadi bakayım canlarım benim, size güveniyorum. Dalga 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 dalgalanıyor. Hacemi görenler sana sevdalanıyor. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, Hacemi görenler sana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hacemi görenler sana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hacemi görenler sana sevdalanıyor. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, Hacemi görenler sana sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hacemi görenler sana sevdalanıyor.
Tekrardan merhabalar.